Grand Theft Auto 5, yani bizim deyimimizle yılların GTA 5'i. Oyunun çıkışı 10 yıl aşsa da neden halen daha bu kadar çok beğeniliyor ve oynanıyor, hiç düşündünüz mü? Tabii ki de özgür bir şekilde kurabildiğimiz binlerce mod sayesinde. Yani düşünsenize, öyle bir oyun var ki modlarla isterseniz Tofaş sürebiliyorsunuz, isterseniz polis olup hırsız kovalayabiliyorsunuz, isterseniz ise bir sürü grafik modu kurup mükemmel bir oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Evet, bugün sizlerle bu son dediğim şeyi yapacağız. GTA 5 Remastered'a hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber ilk başta oyunun orijinal yani modsuz versiyonunu inceleyeceğiz. Ardından ise oyunun modlu versiyonuna geçip aradaki yenilikleri ve farkları göreceğiz arkadaşlar. Dilerseniz videoya oyunun orijinal versiyonuyla başlayalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, şu anda oyunun modsuz yani orijinal versiyonuyla karşınızdayım. Grafikler bu şekilde arkadaşlar. Her şey ultra'da. Oyunun grafikleri bu şekilde. Şimdi ben şöyle biraz polis çağıracağım, çatışma sahnelerini görmeniz için. Evet, şu an silah seslerini falan duyuyorsunuz zaten. Ne bileyim, FPS moduna geçtik şu an. FPS modunda da çatışmaları görüyorsunuz. Şu polisi de vuralım. Şu sağdaki arabayı bir çalalım bakalım. Bu arada arabaları da görüyorsunuz. Arabaların hiçbiri gerçek hayattaki değil. GTA 5'in orijinal arabaları. Bunların da hepsini sizlerle beraber değiştireceğiz. Oyunun grafiklerine iyi bakın arkadaşlar. Çünkü bu grafiklerden eser kalmayacak. Aman hocam, aman aman aman. Orijinal versiyonunda kalmaya pek gerek yok. Size sadece grafiklerini falan göstermek için bunu gösterdim. Şimdi dilerseniz sizlerle beraber oyunun modlu versiyonuna 250'den fazla kurduğum modlarla beraber geçelim. Bakalım oyun nereden nereye gelmiş efendim, Allah. Hadi bakalım. Modlu versiyonunda görüşürüz. Şu anda ise sizlerle beraber oyuna kurmuş olduğum 250'den fazla mod ile GTA 5'teyiz arkadaşlar. Oyun son haliyle bu şekilde gözüküyor. Oyunda şu anda 250'den fazla mod var ve hepsi de ücretsiz, hiçbiri de paralı değil. Onu en başta söyleyeyim. Bu modların linkini ve kurulumlarını görmek istiyorsanız videoya 30 like gelirse hepsini paylaşacağım sizlerle. Hem kurulumunu hem de linklerini bir tane videoda sizlerle beraber paylaşacağım arkadaşlar. Fırtınalı havamız bu şekilde. Geceleyin de oyun bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Oyun yani şu an muazzam derecede mükemmel gözüküyor. Şimdi isterseniz şu gece havasında birazcık sokakta sürüş yapalım. Bakalım oyun nasıl gözüküyor. HUD'u da kapatalım. Oyunun gerçekçiliğini bozmasın. Şu şekilde grafiklerin tadını çıkaralım hocam. Şöyle biraz çatışma çıkarmayalım mı ya?
Yat aşağı lan yat. Kaç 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 kaç. Wow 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 wow. Hayır. Ölemem. Ablacığım in arabadan. İn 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 in. Şöyle akşam oldu yeter bence. Zamanı sabah yapalım. Buradan sağa değil mi hocam? Doğrudur. Buradan şuraya. Biraz FPS modunda sürelim isterseniz. Mercedes AMG de bayağı iyiymiş ha. Buradan alta gideceğiz. Allah polis abi. Sıkıntı yok, iyiyiz. Bizim buradan aşağı atlamamız lazım. Şuradan atlayabiliyoruz galiba. Hop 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 hop. Şöyle şuradan atlayalım. Hadi gel buraya da gel. Hadi. Geldi lan harbi. Helal olsun. Güzel hocam. Buradan dümdüz basacağız. Hadi bakalım. Hop. Bam. Mükemmel. Havaalanına girdik hocam. Şimdi şuradan bir tane jet çalalım. Şu siyah olanı çalalım. Biri bize mi sıktı? Ne oldu? Bir şey patladı lan. Bin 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 bin. Hadi bakalım. Uçağımızla kalkışa geçelim hocam. Oyunun remastered modunun kurulumunu ve dediğim gibi tüm modların linkini 30 like gelirse paylaşacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Oyun şu şekilde gözüküyor yani. Evet, polisten kurtulduk. Mükemmel gözüküyor oyun şu an ya. Şöyle size isterseniz gece havasını da göstereyim şehrin. Evet, şehir geceleyin bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Uhu. Patladık patladık patladık. Banka arabası var. Şimdi bu banka arabasının arkasına sticky bomba atacağız. Şu şekilde. G'ye basacağız. Patladı. Parayı al, parayı al, parayı al. Kaç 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 kaç. Bas hocam, bas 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 bas. Böylece en hızlı soygunumuzu da yapmış olduk. Şöyle o oradan polis geliyor. Şöyle şu soldan gidelim. 250 modun hepsini size gösterdim neredeyse. Grafik modlarımız bu şekilde. Araba modlarımız da bu şekilde. Şehirde zaten görmüşsünüzdür neredeyse hepsini. Şimdi isterseniz şöyle havayı fırtınalı yapalım. Zamanı gece yapalım. Ve sizlerle beraber isterseniz bir polis çatışması başlatalım hocam.
Çok kısa bir çatışma oldu ya. Beğenmedim ben bunu. <laughs> Şimdi ben bu çatışmadan hiçbir şey anlamadım. O yüzden şöyle şehrin uzak bir kısmına gidelim. Orada bir çatışalım hocam. Aa, burada bir olay oluyor lan. Ne oluyor? Aa, paranı mı çaldı abla? Hemen getiriyorum. Ağzına tükürdüğüm ya. Getirdim abla paranı. Buyurun hanımefendi, buyurun buyurun buyurun. Rica ederim, rica ederim. İyilik yapın, iyilik bulun. Sık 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 sık. Yürü lan. Kaç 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 kaç. Çok güzel hocam. Bizim bir tane araba almamız lazım kaçmamız için. Bas hocam, bas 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 bas. Of, tekerlekten vurdu lan. Askeri üsse sızıp bir tane jet çalalım hocam. Polis abi, oha ya. Beni köşeye sıkıştırdılar hocam. Çok kötü köşeye sıkıştım. Bas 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 bas. Oh, kaçtık sonunda. Hocam burada yapmamız gereken tek şey, polis abi bir çekil. Şuradan uçmamız. Hadi bakalım. Bas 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 bas. Bir tık yavaş. Çok güzel. İçerideyiz. İnşallah bir tank gelmez. Oha. Ne sıktı lan bize? Hocam bizim jet bulmamız lazım. Aa, tank var. Bok yedik. Aha, buldum jeti. Bas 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 bas. Koş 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 koş. Tank geliyor mu lan? Aa, solda tank geliyor vallahi. Çabuk ol çabuk. Bas bas bas. Haydi eyvallah. Oh. Bas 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 bas. Uçak kalkmıyor. Uçak kalkmıyor. Sıkıntı yok. Yaşıyoruz yaşıyoruz yaşıyoruz. Of. Bas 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 hocam. Şu tankı alırsam. Bizim arabanın altında bir şey yanıyor lan.
Buradan çıkarsak var ya mükemmel kaos çıkaracağız. Vallahi kaçtık hocam. Üf. Of. Oh shit. Ve öldük. Evet, bu videomda sizlere GTA 5'in modlarla nereden nereye gelebileceğini gösterdim. Videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi 30 beğenide hem modların kurulumu hem de modların linkini paylaşacağım sizlerle. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.